Merhaba arkadaşlar, merhaba canlarım. Bugün sizden karşısında P U B G Mobile'de karşınızdayız. Yeni mod geldi, Transformers modu ve de uzundur P U B G'de oynamıyordum. Bakalım nasıl gerçekleşecek maçlarımız, inşallah hemen beni mıhlamazlar derken. La bir dur lan, elim, elim terledi lan. Abi ben böyle sıcak görmedim. Sivas'ta yanıyoruz abi. Yanıyorsun Fuat abi diyordu ya. Ananı. Oğlum niye yere yatıyorsun mal? Kalk. Ay! Ananı satayım, mermi yok. Adamda da mermi yok. Gel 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 gel. Ananı. Lan oğlum ta ilerideki adam vuruyor be. Bu ne ya? Ananı satayım ya.
A few moments later.
Evet, kimse gelmedi ananı satayım. Ortaya açtık, bakalım ortada nasıl bir lootlar var. Vallahi P doksan falan hepsini alacağım abi ya. Uğraşamam vallahi. Ver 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 ver. At. At. P doksan tamam. Başka keskin nişancı yok mu? Bunları geç. M G üç mü? Allah belanı versin. Evet, o zaman şunları da atalım. Başka bir şey var mı? Yok. Tamam. Hadi hemen çatışmaya canlar. Uzun ince bir yoldayım. Na, na, na. Aha! Lan oğlum bunlar kim? Lan oğlum pini, pini var. Neydir onun adı lan? La bunun adı ne? Pink pink. Abi oynamayı unutmuşum anasını satayım. Mal ya. Ananı satayım. Ananı satayım kaç. Oğlum bu cana bak. Ananı satayım, adamlar varmış. Beni takip ediyor. Ananı satayım. Geri dönüp arkadaşını geberteceğim. Oğlum bu ne can lan? Oğlum bak beni takip etme ha. Tehlikeyim bak ben. Oğlum. Biraz daha can olsun senin ağzına. Birazcık daha U dönüş yapalım. <laughs> Adam beni kovalıyor. Aha şu evler çok iyi. Gel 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 dümdüz gel. Hiç sapma gel. Gel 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 gel. Ananı satayım, sıkıyor. Tamam abi. Sen tehlikelisin abi. Ananı satayım, yanımda bir ayak sesi daha. Ne oluyor lan? Nereye düştük? Gel lan gel gel, buradayım gel. Gel lan. Dur şimdi ben seni yiyeceğim. Ananı satayım, yiyemedim. Adam tehlike acı. Nereye gitti? Bence arabayla geri gelecek ama gelmezse basarım.
Şunun üstüne çıkabiliyoruz mu? Yok. Neyse salak gitsin, bu mal gelmeyecek herhalde. Aha onu yedi o. Şimdi ben de seni yemeyeyim mi dayı? Allah bilir bu tam nerede? Anasını satayım. Şuradan gör. Aha salağa bak. Loot yapıyor. Uy. Bir tane daha ananı avradım. Bir tane daha ananı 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 ananı. Bir kişi daha yedik hocam. Anası adam beni ne kovaladı lan? Arabanın yarı canı gitmiş yavşak. Niye beni kovalıyorsun lan? Bakalım loot'unda ne var? İyi, şu uzatılmışı aldık. üç x at abi. Tamam. Anca bot vurdu lan. Arabasına bakayım ben. Aha bunda da benzin kalmamış salak. Evet, let's go. Buradan abi Tokyo'ya gidemem de Toki'de beni mıhlarlar abi. Toki'de benim içimden geçerler abi. O kadar da iyi oyuncu değilim anasını satayım. Evet. Şu Satürn ne lan? Satürn'e bir dakika. Aha, vallahi, aha vallahi solda bir adam var ama. Satürn dünyasına doğru koşuyor. Koş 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 dur. Aha. Botmuş lan. Oğlum kuşlar da niye yana geçmiyor lan bu? Ananı satayım, birisi daha var. Ananı satayım. Komba yaptırdınız lan bana. P doksan mermisini bitiremem abi. Aha kastı. Vallahi kastı. Vallahi kastı ama gelen giden de yok. Bu zaten birazdan ölür. Devam edelim biz. Hemen arabaya binelim abi. Devam edelim. Kastı kaç. Kastı kaç. Şu Toki'nin orada kaldırmaya bakalım. Orası da kesin doludur anasını satayım. Bas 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 bas. Sen ölmedin mi lan? Allah'ım. Hemen Toki'nin orada kaldırmaya gidelim. Şu evler. Ana orada adam mı vardı? Ağacın orada. Yok. Bana öyle geldi herhalde. Evet. İçeceğimizi içelim abi. Burası birazdan karışır. Şuradaki tepeyi almak istiyorum. Aynen. Aha fişek de attılar abi. Evet. Fişek ta Rozhok kaldırma herhalde ya. O değil de burada kimse yok. Bakayım. Ha, tamam. Vallahi burada kimse yok abi. Yanlış alarm. Devam ki.
Yine şöyle bir içinden de yakınından falan yöresinden bir geçelim bakalım. Belki bir adam vardır. Ananı ne kastı lan? Ananı bilgisayar dondu. Ananı. Aha. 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 Açıkta mı lan o? Dur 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 dur. Kaçtı la. Vallahi kaçtı o. Açıktaydı da kaçırdık. Aha burada iyice çatışma var. Ben bir tepelerini almaya çalışayım. Bir tepelerini alalım bakalım. Benzinimiz var. Aha. Aha. Tepeyi alayım derken araba patlayacak. Abi şurada da silah sesleri var. Oğlum demin adam buradaydı. Nereye gittin lan? Vallahi orada da bir şey var ama. Aha. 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 Geliyor koçum benim. Kafayı mı gösteriyor? Yok. Aha. Vallahi benim burada olduğumu öğrendi. Sıçtık. Yalandan başka bir yere sıkıyor ha. Şöyle arabaya bir insem. Aa hayret, bana sıkmadı. Ben diğer şu sıkanlara... Abi adamda Groza var. Özgür lan. Özgür'de Groza var abi, kaç. Demin silah sesler bu taraftan geliyordu ama. Aha, gördünüz mü? Çifte kumruları. Durun lan, yavaş lan. Ananı satayım, bunlar tehlike abi. Şu evlere kaçalım. Tehlikenin soyadlar.
Vehicle is smoking.
Patlatacak ibneler arabayla. Patlattı bile lan. Ben sizin şimdi var ya gelmişinize geçmişinize öttüreceğim ha. Şimdi sen dur. Sen dur oğlum. Sen dur, şimdi gelmişini geçmişini öttüreceğim ben seni. Aha. Onlar da bu tarafa geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Elimi soğutayım da. İki kişi üstümüze çullandı, hadi bakalım. Biraz ses vereyim. Aha evde. Çatıda.
Oğlum. Fazla zıplama. Zıplatırlar. Bunun kesin birazdan arkadaşı damlar ha. Üf, ama adam iyi savaştı. Abi yeleğime bak, kıpkırmızı ya. Yelek kalmadı anasını satayım. Allah'tan P doksanım var. Oo sekiz x getirmiş dayım. Sağ ol dayı. Anan dur lan, yanlış tuşa bastım. Abi elim ayağım birbirine girdi, bir dakika. Bir dakika. Evet hazırım. Adamın yeleğin meleğin içinden geçti. Anasını satayım ya. Abi şu droplara falan mı gitsem, ne yapsam ki? Valla Toki'deki adamlar P doksan mermisi de azaldı ya. Biz let's go. Let's go gidelim abi. Gidelim de. Abi şu Toki'deki ibneler çok kötü ya. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum abi. Şu ana kadar iyi oynuyoruz ha. Vallahi uzundur oynamıyordum, iyiyim yani ha. Biz de boş değiliz ha. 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 Ay vallahi Toki'ye gidemem. Ölürüm. Ölürüm, biterim Acun Bey. Ananı satayım, Transformers'lar uzakmış lan. Abi demin buralarda birisi bir işaret fişeği attı ama. Bir bakayım. Aha. Lan oğlum. Lan bu bot mu lan? Oğlum mal mısın ya? Aha drop orada. Abi şuralarda kimse yok mu? Vallahi yok. Tamam ben drop'a gideceğim abi. Vallahi drop'a gideceğim. Burada kastı ama. Aha. Vallahi buralarda adam olabilir ha. İleride bir araba mı durmuş? Oo, haydi buyur. O da drop'a gidiyor. Vallahi orada bir McLaren vardı. Ne etti McLaren? O ne lan? Anam Transformers burada. Adamı gördüm. Sen şuraya binsene. Bin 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 bin. Çabuk bin. Ananı A V M. Ananı. Neyse bugünlük bu kadar. <laughs> Adamlar hayvan gibi ya. Ama iyi iyi işte. Bir dahaki videoda görüşürüz canlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.